Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Block Race oynayacağız. Bu oyunun mantığı Numaçer'den gördüyseniz blok toplayıp etraftan gideceğiz oradan bundan. Yani bu kadar fazla bloğum var. Ben şimdi bir deneme atışı yapayım. Bir dakika. Shift Lock'u hangi tuşla açıyoruz? Bu Q, E, F, G alt tuşu. Çünkü ben de kontrol dur. Ne değişti yahu? Hiçbir şey değişmedi. Tamam. Şimdi ben size bir deneme atışı yapayım. Bu. Düz gitmeniz lazım yoksa bloklarınız boşa gidiyor. Aha, şu karizmaya bak, şu dansa bak. Bir de blok aldıkça hızlanıyoruz. Aynen. Bloku toplayalım. 6-7 blok. Şöyle ben aldım. Eksi o artı al. Artıları alacaksınız bu oyunda. Sadece eksiler değil. Sanırım az önce eksi 8 yedim. Bilmiyorum. Şöyle göreyim. Gör Allah eksi yedik. Artı altımızı alalım. Şimdi bakın. Başlasın. Başlıyor. Yamuk gitmemeye özel gösterin yoksa bloklarınız öyle bir boşa gidecek ki sinirleriniz bozulacak. Yavaşça birazcık blok toplayıp ben kendimi hızlandırayım. Oha, o ne? Event mi geldi Allah Allah? Oha, o ne? Artı 10 artı 10 artı 10 artı 10 ya. Vallahi. Neyse, yani şey istiyor. O, ne? Yani Robux istiyor. Hop. Nadir domuz. Çok tatlı. %31 şans. Şu peti Pet Simulator'dan çalmışlar. Vallahi.
Ha artık saniye bekleme başına o kadar şey mi alıyoruz? Ne alıyoruz? Ne arttı? Kazanacağımız gem sayısı mı arttı? Ne arttı? İnşallah oyunun müziği telifli değildir. Telif yemek hiç... Wow. Mükemmel bir atlayış. Vallahi. Yüz binlerce bloğum oldu. Aşağı bakalım. Oha, aşağıda gözükemiyorum bile. Son kalan 50 ve 10 bloğumuz falan kaldı. Aşağıda ilerledim bile saymıyorum. Dokunalım. Gidelim. Yine yavaşladık. Şunu alalım. Hafif bir hızlanalım. Sonra bunu ve bunu alalım. Sonra gidelim. Artı olarak bunu alalım. Etraftan blok toplayalım. Bunu, bunu alalım. Ve bunu de. Ve bunu de. Aldım ben onu ya. Eksi 8 yedim. Ama buradan onu tamamen karşıladım. Şimdi gidip bir tane daha pet açacağım. Sıradan civciv. Bakın bir sonraki dünyaya nasıl gidiliyor? Portal. Sadece bu mu? Rabbit var mı? Rabbit. Rabbit. Yani sen de bir de git ya. De git. De git Rabbit. Rabbit. Ne diyorum oğlum ben? 200 bloğum oldu. Az daha toplayıp ben bunu bir 1000 yapacağım. Ya yine aldık ya oksi. Bak şimdi de etrafta eksi çok olmaya başladı. Dedim hepsi artı oldu da. Harbi. Şimdi 400 bloğum oldu. Ben hemen başlayayım. Geri gidersem. Ben yine kazandım. Ben zaten blok koydum. Ben böyle kalıyorum. Tekrar kazanıyorum. Ben kaybetmeden önce oraya doğru gidelim. Bak şimdi. Başla. Çok hızlı.
Bak şimdi kaybedeceğim ya. Yok bu şöyle bir şey. Arkamdaki blokların hepsi siliniyormuş. Bunu anladım. Oo, hemen artı 7 ile başladık. Hop hop hop. Şunlarla beraber direkt blok almaya başladık. Acaba 100.000 blok alsa ne kadar hızlı giderim diye aklıma takılmadı değil. Tamam. 6.5K istiyormuş. Ben bundan bir sürü açacağım o zaman. Çiv çiv. Nadir domuz. Buradan 35 şanslı. Tahmin ettiğim gibi. Bir tane daha açıyorum. Birleştirme var mıdır acaba? 3 tane domuz taktım. Ama bu adamda hile var ya. Vallahi adam çok hızlı. Yine 400 yapmaya çalışacağım, 400 blok. Etraftan blok toplarım. Ben de burada blok toplarım. Ve ben bunu seve seve yaparım. Oh! Tamam. Güzel güzel bloklarımızı da alalım. Bu sefer daha fazla biriktireceğim. Ve son atlayışımı da yapıp videomu bitireceğim. Almadım. Böyle ben 1000 toplayayım. 1000 toplayıp geleyim arkadaşlar. Evet, videoya tekrar devam ediyoruz. Ben tam olarak 1000'imi hop. Şunu da aldım. Sonra şu ikili komboyu da aldım ve şu anda 1000'im. Görebilirsiniz. Şimdi buradan bir güzel atlayış yapmam lazım. Çok hızlıyım. Hareket bile etmiyorum diyecektim. Boşu boşuna bloklarım gitti.
Şu anda 5K 5K bilmem kaç. Yeni peti açıp videomu da bitireceğim. Eğer bir dahaki bu videonun gelmesini istiyorsanız like atacaksınız. Like atın ve abone olun. Yoksa daha video yok. Çarpı 3. Ama keşke ondan sonra alaydım ya. Tamam, şu anda kasılmanın hiçbir anlamı yok. Açalım yeni petimizi. Nadir Penguen, Kral Taşlı Penguen %35 şanslık. Yeni şekilde donat. Bakalım bu bu kadarsa onlar bu kadar. Benim penguenim bana çok daha fazla veriyor olması lazım. Şimdilik. Aynen. Beklediğimde bana verdiği şey artık üçer üçer çıktı. O zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Koskoca bu çubukla videoyu bitirelim. Bloklarla da diyelim. O zaman eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hatta isterseniz kanalıma da göz atabilirsiniz. O zaman görüşürüz ve hepinize bay bay.